Merhabalar hocam. Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Öncelikle hocamızın karşılaşmayı değerlendirmesiyle başlayalım. Sonra varsa sorularınızı alırız. Buyurun hocam.
Herkese iyi akşamlar. Son 10 haftadır bu göreve başladıktan sonra hemen hemen her maçımızı, aslında her maçı hedefi olan takımlara karşı oynadık. Bugün de düşme hattında olan, bize kaybederse rakibinin kazanması durumunda küme düşecek bir takıma karşı oynadık. Son dakikada da olsa kazanmak tabii ki önemli ama Fenerbahçe'de başarının kriteri şampiyonluktur. Bugün oyun üzerinden çok değerlendirme yapmayacağım. Sadece geçen haftaki yapmış olduğumuz hata aslında bize çok büyük bir bedel ödetti bugün itibariyle. Bundan dolayı üzgünüm. O 10 maçlık periyot içinde de elimizden geleni ekibimle yapmaya çalıştık. 7 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet. Ne yazık ki o mağlubiyet de şampiyonluğa mal oldu. Aslında kredimizin ve hata yapma şansımızın hiç olmadığı bir ortamda göreve soyunduk. Bu anlamda samimice söyleyebileceklerim, elimizden geleni yaptık. Fenerbahçe için hayat devam edecek. Fenerbahçe'de hedefler bitmeyecek her türlü. Bunu da söylemek durumundayız. Tabii şampiyon olsaydık çok daha başka bir sabaha uyanacaktı Fenerbahçe camiası. Üzgünüz.
Sorularınız var mı?
Teşekkürler.
Teşekkürler. Hocam oradan çıkabiliriz.